Yazısı bile yok. Nasıl yapalım?
Bir dakika, yazısı yok ama biz bunu bence fark edebiliriz. Bunu kayda almak istiyorum ben.
Hmm.
Gerçekten çok güzel.
Aşağıdakiyle aynı.
Yukarıdan bakacaksın. Hmm.
Aşağıdaki hangisi yukarıda şeklin üstten görünüşüdür?
Nasıl? Biraz yaklaşman lazım.
Üstten görünüş demenin eşi kuş bakışı değil mi?
Evet. Aynen öyle. Kuş bakışı yapacağız. Hadi bakalım.
Dur.
Hmm, çok önemli bir görsel.
C C C C C C C C buldum.
C'yi işaretliyorum. Neden C olduğuna bakalım. Dur, özür dilerim. Şimdi burada mor renk var. Mor rengin hemen sağ tarafından yukarı çıkan sarı. Bunlar doğru.
Aha.
Sağında ve yukarıyı buluşturan yeşil renk var. Doğru. Yani tepeden baktığımız zaman. Karşısında ve çaprazında mor, yeşil. İşte alkışım olsa da buradan sana alkış efekti göndersem. Kendini alkışlar mısın? Çok başarılı. Helal ya. <laughs> Adamsın.
Hayır dur, olmadı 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 olmadı.
Nasıl olacak? Bir daha yap lütfen lütfen.
Dada.
He, teten. Lütfen benim elimi kaldır. Kamera, benim elimi de kaldırır mısın lütfen?
Senin yapman gerekiyor.
Aa, algıladı. Beni de algıladı.